Herkese merhaba arkadaşlar. Telegram'dan arkadaşlar bir arkadaşımız mesaj atmış. Ben de hemen video çekeyim dedim. Size bilgilendireyim. Arkadaşlar bir tane Dogecoin sistemi var arkadaşlar. Şurada yazıda bir arkadaşımız ne demiş? 24 saatte iki katını al, kaçırmayın. Ben 500 Doge attım. 1000 Doge aldım. Yani 2370 TL kanıt var. Yemin ederim bot ödeme yapıyor. Sen de at, 24 saat sonra iki katını al. Arkadaşlar arkadaşım botuna böyle bir tıkladığım zaman böyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle start diyeceksiniz. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Telegram'ı indirin arkadaşlar. Telegram nasıl kullanılır bilmiyorsanız arkadaşlar, YouTube'da bir sürü video mevcuttur. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Yapmanız gereken şuraya şu deposit kısmına tıklamanız. Şu deposit adresini mesela kopyalayacaksınız. Buraya mesela 100 Doge atacaksınız. 24 saat sonra 200 Doge olarak çekeceksiniz. Şöyle withdraw diyeceksiniz. Şurada Doge adresiniz mesela diyelim bu Doge adresimiz bu. Az önce kopyaladığımız mesela Doge adresi ise ona yapıştırıyorsunuz Doge adresinizi. Ve paranız hesabınıza geliyor. Yani güzel bir site. Güzel bir Dogecoin sitesi. Arkadaşımız ödeme almış. Hatta şuralarda bir ödeme de var. Kanıtı. Arkadaşımız gördüğünüz üzere 1000 Doge yatırmış. Gördüğünüz üzere 500 Doge yatırmış ve 1000 Doge olarak parasını çekmiş gördüğünüz üzere. Bu da ödeme kanıtı arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma, Telegram kanalının linkini bırakacağım. Oradan önce Telegram'ı önce telefonunuza indireceksiniz. Ondan sonra o linke tıklayacaksınız. Yatırım tavsiyesi değildir. Dilerseniz yatırım yapıp daha fazla kazanabilirsiniz. Teşekkürler.